Bugün 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü. Bundan 3 yıl önce Geleceğe Nefes temasıyla yola çıkıldı. Dünyada eşi görülmemiş bir ağaçlandırma seferberliği başlatıldı. Çalışmalar her yıl daha da genişledi. Türkiye sınırlarını da aşarak rekor üstüne rekor kırıldı. Şimdi projede yeni hedef Türkiye yüzyılına nefes olmak.
Hedefimiz 2023 yılı sonuna kadar dikilen fidan sayısını 7 milyara, ülkemizin orman varlığını yüz ölçümümüzün 1/3'üne ulaştırmaktır.
11 milyon ağaç bugün fidan yarın nefes sloganıyla yola çıkıldı. 11 Kasım saat 11.11 geçe 81 ildeki 2023 noktada eş zamanlı olarak 11 milyon fidan toprakla buluştu.
Daha yeşil bir Türkiye hayali kuruldu. O hayal 11 Kasım 2019 yılında Milli Ağaçlandırma Günü olarak kayıtlara geçti. Geleceğe Nefes ismiyle atılan o ilk adım dünyada eşi görülmemiş bir ağaçlandırma seferberliğine dönüştü.
Her yıl 11 Kasım'da etkinlikler büyüyerek devam etti. İnternet üzerinden milyonlarca fidan sahiplenildi. O fidanlar toprağa kök saldı.
Dünyada orman varlığı azalırken Türkiye orman varlığını artıran nadir ülkelerden biri olmuştur. Cumhuriyet tarihinin en büyük milli ağaçlandırma seferberliğini başlattı.
7'den 70'e herkes o seferberliğe büyük destek verdi. İlk rekor müjdesi Çorum'dan geldi. Bir saat içinde 3000 kişi 303.150 fidanı toprakla buluşturdu. Bir yıl geçmişteki ikinci Guinness rekoru kırıldı. Türkiye haritası bitkilerle oluşturuldu. Projede 452.023 fidan dikildi. Sadece Türkiye'de değil, ağaçlandırma çalışmaları sınırları aştı, 3 kıtaya yayıldı. 2020 yılında 28 ülkede aynı anda 50.000 fidan dikildi.
Türkiye yüzyılına emin adımlarla ilerlerken tarım ve ormancılık alanında da yeni hedefler konuldu. 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü'nün bu yılki teması Türkiye Yüzyılına Nefes olarak belirlendi.
Bu yılda Milli Ağaçlandırma Günü için 7'den 70'e on binlerce kişi sahada. 81 ilde 1023 noktada program düzenleniyor.
Her ilimizde de Türkiye Yüzyılı logosunun yer aldığı ağaç desenleri oluşturacağız. Böylece yeşil vatanımıza da Türkiye Yüzyılı'nı nakış nakış işlemiş olacağız.
Türkiye en çok ağaçlandırma yapan ülkeler sıralamasında Avrupa'da birinci, dünyada dördüncü. Hedef 2023 yılı sonuna kadar 7 milyar fidanı toprakla buluşturmak.